Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kutsal bir dişinin özelliklerinden ve teslimiyet bilincinden bahsedeceğim. Başlıyorum. Ee, kutsal bir dişinin öz saygısı gelişmiştir. Cazibe katili olan muhtaçlık, acizlik ve güvensizlik emareleri göstermez. Bir erkek için fazla mesai yapmaz. Erkek eksenli bir hayat yaşamaz. Çünkü önce kendi hayatıyla flört etmeyi öğrenmiştir. Kendi hayatına odaklıdır. Dünyasını erkeğin etrafında döndürmez. Hayatın kendisine bahşedeceği güzellikleri keşfetmeye çalışır ki erkekle yaşayacağı güzelliklere bağımlı olmasın. Bunu bilir ve bağımlılık ilişkisi geliştirme riski taşımazlar. Çünkü adanmışlıkları bir ilişkiye değil, kendi bilinçlerini zenginleştirmeye ve kendi özleriyle bir olmaya yöneliktir. Bu yüzden bir erkekten devşirmeyi arzuladıkları ilgi ve sevgiyi önce kendilerine vermeyi öğrenmişlerdir. Kendi ruhlarını besleyebilen ve anda kalmayı bilen kadınlardır. Oluştaki rollerinin derecesini yükseltmişlerdir. Yani acıların kadı rolünden sıyrılmış, kendini dramalara kaptırıp artık o kendilerine acımayı kesmiştir. Hayat ışığıyla hem kendi hem de erkeğin hayatını güzelleştirip mükemmelleştireceğini bilirler. Bu yüzden de kendilerini beslemeyen erkeklere enerjilerini akıtmazlar. Doğru erkekle yanlış erkeği ayırt edebilirler. Sınırlarını çizmeyi ve öz saygılarını korumayı öğrenmişlerdir. Bu sebeple erkekler bu kadınlardaki ruhsal zenginliği görüp uğrunda çaba sarf etmeye değer bulurlar. İlişkide enerjinin kimden kime aktığını bilirler. Eğer ilişkinin enerjisi kadından erkeğe akmaya başladığını hissederlerse geri çekilip yeniden ilişkiyi dengeye getirirler. Bu sırada kendi hayatlarına odaklanıp enerjilerini tazeler, erkekle arasındaki hologramı yani manyetik alanı şifalandırarak ilişkideki problemleri çözümlerler. Problemleri erkeğin üstüne giderek, ilgi alamadığı zaman şikayet ederek, sosyal medyadan laf sokarak e, ya da bir erkeği manipüle etmeye, kontrol etmeye çalışarak çözme yoluna gitmezler. Çünkü bunun ilişkiyi daha da çıkmaza sokacağını bilirler. Eğer ilişki tamamen çıkmaz, çıkmaza girmişse, duygusal ve fiziksel sömürü ve tacize maruz kalmışlarsa aşklarını değil gururlarını seçerek yollarına devam ederler.
Çünkü eğer faydasız bir ilişkiye saplanıp kalmazlarsa ve yanlış erkeğe kış kış demeyi öğrenirlerse daha iyi bir seçeneğin kendilerine kısa sürede sunulacağını bilirler. Görmüş, geçirmiş, vakarlı kadınlardır. Kutsal dişiler görmüş, geçirmiş, vakarlı kadınlardır. Sahip olduklarından memnun, hayatından keyif alan bereketli dişilerdir. Bir erkeği yaşamlarının amacı yapmadıkları ve erkeği kovalamaya ihtiyaç duymadıkları için eteklerinde pek çok erkek vardır. Teslimiyet bilinçleri yüksektir. Yaradan'ın onlara en iyisini vereceğini bilirler. Zaten eril dişi enerji dengeleri kurulduğunda ve öz sevgiye ve öz değere geldiklerinde ruh eşleri otomatikman hayatlarına girer. Peki teslimiyet bilinci nasıl gelişir? Öncelikle pozitif düşünmekten geçmediğini söyleyebiliriz. Çünkü şu anda olumsuz bir deneyim yaşıyorsanız tekamül sürecindesiniz demektir. Yani ben olumsuz deneyimi istemiyorum diye mızmızlanmanız faydasızdır. Çünkü çektiğiniz duygusal acı bir süre sonra bitecek ve yerine artık kendinize değer vermeniz gerektiğini idrak ettiğiniz bir aşama gelecektir. Bu olumsuz deneyimler bilincinizi temizlemek amacıyla var. Ancak olaylara yüksek bir perspektiften bakmayı öğrenmelisiniz. Bunun yolu da sistematik olarak okuyarak bilincinizi zenginleştirmekten geçer. Unutmayın, girdiler her zaman çıktıların kalitesini belirler. Bilgi rezervleriniz kişisel bilincinizin evriminde büyük rol oynuyorlar. Bu yüzden pozitif bir zihin iklimi yaratmanın yolu anda kalmayı öğrenebilmekten geçiyor. Bu tıpkı bisiklete binmeyi öğrenmek gibi. Beceri zamanla otomatikleşir. Negatife düşseniz bile orada uzun zaman kalmadan bilincinizi şimdiki ana çekebilirsiniz. Bunun yolu da bu beceriyi pratiğe dökme alışkanlığı, e, alışkanlığı kazanmaktan geçiyor. Teslimiyet bilinci işte böyle kazanılıyor. Bir kere zihinsel ve ruhsal sağlamlığa eriştiğinizde artık geriye dönüş yok. Unutmayın, bilincinizi eğitmeyi öğrenemezseniz kitlesel hipnozun kıtlık bilincinden nasiplenirsiniz. Ama siz bu dünyaya zaten değerli olduğunuzu öğrenmeye geldiniz. Haydi o zaman şimdi uyanış zamanı. Kaybetmekten, yalnız kalmaktan korkmadan tek başınıza kalıp ruhsal gücünüzü inşa etmeye başlayın. Sevgili değerli kutsal dişiler, hepinize kolay gelsin.